Adolf Hitler, 20. yüzyılın en acımasız ve en sert diktatörü. İkinci Dünya Savaşı'nı çıkaran ve milyonlarca insanın hayatını kaybetmesine sebep olan Alman lider. 20 yaşımdayken yanımda kimse yoktu. 40 yaşıma geldiğimde neredeyse Almanya'nın tamamı bir sözümle ölmeye hazırdı diyen adam. Peki ne yaptı da insanlar üzerinde bu kadar etkiye sahip oldu? Bu videoda sizlerle Adolf Hitler'in beden dili ve manipülasyon hilelerini inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bugünkü konumuz biraz zorlayıcı bir konu. Sizlerden çok fazla talep gelince artık bir Hitler videosu hazırlamanın vaktinin geldiğini düşündüm. Hitler'in insanları ikna etmede kullandığı yöntemleri 3 ana başlıkta inceleyeceğiz. İlk başlığımız manipülatif kelimeler. Hitler'in başarısının en güçlü ayağını kullandığı duygusal dil oluşturuyor. 1920 yılından itibaren partisinin konuşmacısı oldu. Konuşmalarına önce pozitif başlar, ardından aşama aşama sertleşirdi. Bir röportajında insanlar birebir de gayet zekiyken topluluk olduklarında aptallaşırlar. Aptallara anlatır gibi anlatıyorum. Cümlelerim 6 kelimeyi geçmez. Ne kadar basit, o kadar etkili demiştir. Ve bu tarzıyla kitlelere ilham verdi. Onları peşinden sürükledi. Ancak bu etkili konuşma yeteneği Hitler'e doğuştan gelen bir özellik değildir. Hitler iyi bir konuşmacı olmak için bol bol antrenman yapmıştır. Hitler yalnızca konuşmasını değil, beden dili ve mimiklerini de etkili kullanmak için provalar yaptı ve farklı teknikler kullandı. Hitler'in fotoğrafçısı Heinrich Hoffmann, Hitler'in prova yaparken nasıl göründüğünü görmek için kendisinden onun fotoğraflarını çekmesini istediğini belirtir. Bu fotoğrafları şimdi sizinle paylaşıyorum. Hitler, Hoffmann'dan sonrasında bu fotoğrafları imha etmesini istemiş. Ancak Hoffmann fotoğrafları saklamış. Hitler'in ölümünden sonra ise Hoffmann bu fotoğrafları Hitler Benim Arkadaşım adlı kitabında yayınlamış. Beden dilinin siyasette, iş hayatında, profesyonel anlamda kullanımı 1960'lardan sonrasına denk geliyor. Böyle olmasına rağmen Hitler, beden dili, renkler, imaj gibi konuları 1920'li yıllarda hayatına uyarlamış biri. İşte size Hitler'in taktiklerinden bazıları.
Heil Hitler hareketi olarak da bilinen bu hareketle kitleye avuç içini yukarıdan göstererek benim kontrolüm altındasınız mesajı veriyor Hitler. Bu tepki aslında avucumuzun içini karşı tarafa göstererek dur yaptığımız işaretten devşirilmiş bir hareket ve gerçekten çok güçlü bir hareket. İnsanlara avuç içinizi birazcık yukarıdan gösterdiğinizde bu şekilde bir selamlama yaparsanız veya iletişim sırasında birazcık ellerinizi yukarıya kaldırıp avuç içlerinizi muhatabınıza doğru dönük tutarsanız insanlar sizin hakimiyetinizi kabullenmeye başlıyorlar. Akılda kalıcılığı sağlamak istiyorsan insanlardan farklı bir görüntü çiz kendine. Hitler o dönemde Almanya'da böyle bir bıyık tarzı olmamasına rağmen sıra dışı bir görüntü çizerek bıyıklarıyla insanların aklında yer etmeyi amaçlamıştır. Süleyman Demirel'in şapkası, Özal'ın kalemi, Ecevit'in kasketi veya Trump'ın kırmızı kravatı bu davranışa güncel örnekler. Amaç akılda kalıcılığı sağlamak ve çoğunlukla işe yarar. Kırmızı gücü ve tutkuyu temsil ediyor. Hitler'in en özelde kolundaki bandajıyla gücüne ve tutkusuna vurgu yaptığını gözlemleyebiliriz. Ardından kendi tasarımı olan Nazi bayrakları, odasında kırmızı ve bordoyu sık sık kullanması bu rengi çok önemsediğini ve bu renkten destek aldığını bizlere gösteriyor. Hitler'in insanları ikna etmede kullandığı üçüncü yöntem ise ses tonu. Bir bilimsel çalışma insanların konuşma yapan kişinin sözlerinden çok ses tonuna odaklandıklarını ortaya çıkardı. İçerideki kelimelerden ziyade daha çok ses tonuna odaklanıyoruz. Bir üniversitede profesör amfide ders anlatıyor. Ses tonu çok etkili ve tonlamalar inanılmaz iyi. Ama profesörün anlattığı şeyler tamamen saçmalıklar zinciri. Konuşma sonunda öğrencilerden profesörü değerlendirmeleri isteniyor. Profesörün 0 alması gerekirken, çünkü anlattığı kayda değer hiçbir şey yok, profesör öğrencilerden ortalamada 5 üzerinden 4 alıyor. Hitler güçlü ses tonu ve yerinde vurgularla insanları motive ve ikna ediyordu. Hitler tüm konuşmalarında önce genel bir bilgilendirme yapar, ardından rakipleriyle dalga geçer, son olarak da Alman milliyetçiliğine vurgu yaparak insanların duygularına dokunurdu. Tüm bu aşamalarda ses tonunu önce ciddi, sonra alaycı ve son olarak duygusal tonda kullanılarak kitlelerin başını döndürdü.
Evet, bu videoda sizlerle Adolf Hitler'in beden dili ve manipülasyon hilelerini 3 başlıkta inceledik. Öğrenmiş olduğunuz bu bilgileri insanların sizi kandırmaması için kullanın. Unutmayın, bilgi güçtür. Her şeyi sorgulayın ve Adolf Hitler gibi insanların bu dünyada bir daha felaketler yaşatmaması için gözlerinizi ve kulaklarınızı daima açık tutun. Bir başka videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiler.